AutoCAD ile yapacağımız çizimler ve bütün işlemler komutlar yardımıyla yapılır. Her komutun bir işlevi vardır. Örneğin bir çember çizmek için kullanacağımız komut circle komutudur. Veya bir çizgi çizmek için kullanacağımız komut line komutudur. Çizimlerimizi yaparken kullanacağımız bütün komutlar menülerde ve araç çubuklarında yer almaktadır. Kullanacağımız bu komutları dört farklı şekilde çalıştırabiliriz. Bu çalıştırma yöntemleri şunlardır. Menülerle komut çalıştırma, araç çubukları ile komut çalıştırma, komut satırına komutun adını yazarak komut çalıştırma ve kısa yol tuşları kullanarak komut çalıştırma olmak üzere dört yöntemimiz var. Bu dört yöntemden herhangi birisini kullanarak komutlarımızı çalıştırabiliriz. Örneğin line komutunu örnek vererek bu giriş yöntemlerini uygulayalım. Line komutu doğrusal çizgiler çizmek için kullandığımız komuttur. Bu komutu birinci yöntemimiz olan menülerle çalıştırarak uygulayalım. Bunun için komutumuzun içinde bulunduğu Draw menüsüne girip Line seçeneğini seçmem yeterlidir. Seçtikten sonra istediğim boyda çizgiler çizebilirim. İkinci yöntemimiz olan araç çubuklarından çalıştırmak için Draw araç çubuğunun içinden Line komutunun bulunduğu düğmenin üzerine gelip tıklıyorum. Bu şekilde yine line komutumuzu menülerle komut çalıştırmada olduğu gibi çalıştırmaya başladık. Bu şekilde yine istediğim boyda çizgi çizebilirim. Eğer üçüncü yöntemle bu komutu çalıştırmam gerekiyorsa o zaman komut satırına komutun adını klavyeden yazdıktan sonra Enter tuşuna basmam gerekiyor. Daha sonraki işlemler yine öbür iki yöntemde olduğu gibi devam eder. Bu şekilde yine istediğim boyda çizgi çizebilirim. Son yöntemimiz ise kısa yol tuşlarını kullanarak komutları çalıştırma. Kısa yol tuşlarının neler olduğu kitabınızın sonunda verilmiştir. Örneğin line komutunun kısa yol tuşu L'dir. Klavyeden komut satırına L yazıp Enter'a basarsanız yine line komutunu çalıştırmış olursunuz. Bu şekilde yine istediğimiz şekilde çizgiler çizebiliriz. Biz bundan sonraki derslerimizde araç çubuklarındaki komut düğmelerini kullanarak komutlarımızı çalıştıracağız.